OTOANALİZ Ordu Ekspertiz'den herkese merhaba. Şu an incelemekte olduğumuz aracımız 2014 model Golf marka bir araç. Araç yaklaşık bir sene önce satın alınmış. Alırken X bir şehirde X bir firmada ekspertiz yapılmış. Tavan hariç boyalı bir parça değişen var diye satın alınmış. Aracımız bize geldiğinde göze çarpan ilk nokta, daha önceki eksper raporunda tavan boyası yazmasına rağmen uzaktan bakıldığında direkt tavandaki boyalar, boya hataları, zımpara izleri zaten belli oluyordu. Böyle yakınlaştırdığımda zaten bu işten anlayan kişiler de görecektir. Bakın boya hataları. Aracın tavan değerleri 110-120 gelmektedir. Ancak gözle bakıldığında tavanında boya olduğu bariz bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Ve sadece bu değil, aracın detaylı şekilde kontrolünü yaptığımızda bakın airbag, sol emniyet kemeri airbag durum. Aynı şekilde sağ emniyet kemeri airbag kablosu da bu şekilde bakın dirençlenmiş. Araca daha detaylı yapılan kontrolde bakın kaputa orijinal yazmışlar. Ancak aracımızın kaputu aynı renk çıkma bir parça ile değiştirilmiş. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kontrol ettiğimizde gözüküyor. Aynı şekilde aracın eksper raporunda yazan tek parça değişeni sağ ön çamurluk. O da beyaz bir sağ ön çamurluktan takılarak dışı siyah boyanmış. Aynı şekilde aracın sol ön çamurluğu çıkma değişmiş. Aracın alt kontrollerini yaptığımızda şase kafalarının komple işlemli olduğu, radyatör bağlantı saclarının, ön panelin, radyatör alt ayaklarının kırık olduğu tarafımızca tespit edilmiştir. Haricen aracın sol ön kapısının da başka bir araçtan çıkma parça ile değiştirildi gözükmektedir. Bunun yanında gördüğünüz gibi aracın torpidosu kaplanmış vaziyette. Yine sürücü airbag'imiz patlamış, değiştirilmiş.
Yine aynı şekilde bakın torpidonun üstündeki zaten deformeler ve artı torpidoya baktığınızda torpidonun dışının boyalı olduğu zaten bariz bir şekilde gözükmektedir. Araç alırken aracı kaç para ekspertiz yaptırdığınız, kaç dakikada yaptırdığınız önemli değildir. Önemli olan kendiniz için doğru aracı bulmak ve bulduğunuz bu aracı doğru yerde güvenebileceğiniz, güvenilirliği sosyal medyada olsun, başka kişiler tarafından olsun, bu güvenilirlik konusu ispatlanmış, kanıtlanmış yerlerde ekspertiz yaptırmanız sizin için her zaman fayda olacaktır. 200 liraya, 100 liraya full ekspertiz yapılması bugün imkansızdır. En azından biz bu fiyatlara ekspertiz yapmıyoruz. Bugün full bir ekspertiz fiyatı ortalama 500 TL. Bakın listemizde de göreceğiniz üzere ekspertiz fiyatlarımız. Araç alacaklara nacizane tavsiyem ucuza değil, kendi bildiğiniz, güvenilirliği, doğruluğu ispatlanmış, işini düzgün yapan yerlerde aracınızı ekspertiz yaptırmak. Otoanaliz Ordu'dan herkese iyi günler.